Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. yirmi altı Mart Çarşamba günü bugün. Açtım fincanınızı. Oğlaklar. Şöyle görün siz de. Bir yandan gülüyorsunuz, bir yandan ağlıyorsunuz. Ağladığınız size çile çektirenler kişi için ağlıyorsunuz. Huzur bulamadığınız için. Bir yandan da gelecek planlarınız tıkır tıkır işlediği için, geleceğe yatırım yaptığınız için ya da gelecekle alakalı planlarınız olduğu için sinsi böyle hani sinsi sinsi kenara çekilir de plan yaparsınız ya, hani sen şimdi görürsün gibilerinden kenara bir çekiliş var. Ee, ama sizi çok üzmüş bu kişi. Üzdüğü için e, içinizden böyle bir planlarını yapıyorsunuz. Kötü niyetli değilsiniz. Tam aynı haneden üç günü üç kişinin dileği olacak. üç kişi bir atı tutmuş yukarı doğru kaldırıyor. Aynı isteğiniz var demek ki. Bir artık ne isteğiniz var? İş yeri mi, mal mülk mü, satış mı, miras mı, artık her neyse. Bir haneden üç kişinin dileği var. üç kişinin dileği de gerçekleşecek. Biriniz koşa koşa bir yere gidiyorsunuz. Sonra yürüyüş yapıyorsunuz. Bir kilo verdikten sonra demek ki sağlığınıza kavuşacaksınız. Sizi rahatsız eden bir şey var demek ki. İlk önce koşa koşa bir yere gidiyorsunuz. Biriyle görüşüyorsunuz. Sonra yürüyüşlerinizi yapacaksınız. Sağlığınız için. Demek ki sağlığınız kiloyu kaldırmıyor. Y harfi isminde, soy isminde Y harfi olan birinden bir destek göreceksiniz siz. Abartılı bir şeyler yapmıyorsunuz. Gözle görülür bir şeyleri yapmayacaksınız göze gelirim diye. Abartıya kaçmıyorsunuz her konuda. Etrafınızdaki kişiler bunalıma girmesin diye de elinizden geleni yapıyorsunuz, fedakarlıklarınızı. Bunalıma girmesinler, strese girmesinler, her şey olup gidecek diye. Bir anahtar konuşması olacak sizde. Ya alacaksınız ya satacaksınız, bir anahtar konuşmanız var.
Artık kendi ailenizden, malından, mülkünden umudunuzu kesmişsiniz biriniz. Var ama böyle sizi rahat ettirecek bir şekilde al da otur, arda al da arabayı kullan, araba alayım, ev alayım, e, kiradan kurtul diyecek kişiler değil. Kendi tırnağınızla bir şeyleri yapacaksınız. Çünkü birileriniz şanslıyken birileriniz hiç şanslı değil. Ailenizde var ama elleri sıkı. Mal mülk yedirecek gözde değiller. Ama hastalık olduğu zaman ilk aradığı kişiler sizsiniz. Bana bak diye. Ve siz de ona göre davranacaksınız. Hayatınız, düzeniniz muhteşeme çevireceksiniz. Bir yere gideceksiniz yola ailecek. Doya doya gezeceksiniz her yerini. Bir yeri çok merak ediyorsunuz siz. Uzun bir yolculuğunuz var. Artık hiçbir şeyden alınmayıp, darılmayıp, kırılmayacaksınız. Sizden nasıl vazgeçtiğini anlayamıyorsunuz. Yüzü dışarı doğru dönmüş karşınızdaki kişinin. Nasıl vazgeçtiğini anlayamıyorsunuz. Sizden uzaklaştığı zaman karşınızdaki kişiyi özlüyorsunuz. Yanınızda olduğu zaman çektiriyor, bıktırıyor, söylemedik laf bırakmıyor. Fırtınalı bir aşka tutulacaksınız siz. Sizin için iyisi ve güzeli olacak. Sırtınıza binmiş yüklerden kurtuluyorsunuz. Bir mezar ziyaretiniz var.
Barışmalarını istemediğiniz kişiler var etrafınızda. Bu da çok çektiği için üzülüyorsunuz ona. Barışmasını da istemiyorsunuz. Huzurlu olsalar evet hiç sesiniz dahi çıkmayacak ama huzursuzlar. Önünüzde büyük bir testi var. Akarkene dolduracaksınız. Sanki bavulu doldurmuşsunuz. Hediyelerle bir yola gitmek istiyorsunuz artık. Bayağıdır bir tatildir, birilerini görmektir veya e, ya da sevdiğiniz kişilerin yanına mı gitmediniz? Gitmek istiyorsunuz. Evde huzursuz, işte huzursuz. Yani bendeki şans nasıl olacak diye düşünüyorsunuz ama her şey olup gidecek. Arkanızdan gelen bir kağıt var sizin. Bir şok edici bir kağıt gelecek. Bu para kağıdı değil. Mahkeme kağıdı gibi. Bir soğukluk var sizin akrabalarınızın arasında. Ne bir arama sorma, ne bir halinizi hatırınızı sorma, ameliyat geçiriyorsunuz, hastalık geçiriyorsunuz ya da maddi yönden dibe çöküyorsunuz. Hiç ne yedin, ne içtin, hasta mısın, rahatsız mısın, neler oldu, neler bittin diye soran yok. Sizin bir e, ailenizde veya akrabalarınızda bir kopukluk var. Sanki kuş gibi havaya uçacaksınız mutluluktan. Büyük bir çaydanlık çıkmış önünüzde. Mutluluğunuz da büyük olacak. Sizi artık birileri uyarıyor. Kısa saatli işlerde çalış, çok fazla kazan diye. Niye işe gidiyorsun diye.
Kendi işinizi yaptığınız iş arkadaşlarınızla, onlar da sizin gibi hemen hemen benzer işler yapıyorlar. Beraber aynı ortak noktada ya da bir otelde, bir tatil yerinde buluşacaksınız. Sizin eşiniz ya da sevdiğiniz sizin arkadaş ortamlarınıza ayak uyduramıyor. Siz onun arkadaş tarafına ayak uydurabiliyorsunuz ama o sizinkine uyduramıyor. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.